Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı lezzeti keyfiyle karşınıza geliyoruz. Farklı bir tarifim var bugün. Tost yapacağız ama bu tostta un yok, hamur yok, ekmek yok. Tostumuz patatesden yapılıyor. Patateslerimi soydum ince ince. Rendeden geçirdim. En ince dişiyle geçirdim, zaten belli oluyor. Ve şimdi iki tane üstüne yumurta kıracağım. Orta boy iki tane patatesden yararlandım. Tek kişilik yaparsanız bir patates ve bir yumurtadan yararlanın. Ben de kızım için hazırlayacağım için iki tane tost yapacağım. Onun için iki tane yumurta, iki tane patatesden yararlandım. Baharatlarımda çok az tuz, çay kaşığı ucuyla, çay bir çay kaşığı da pul biber, iki çay kaşığı ucuyla da karabiber ekliyorum. İyice bunları karıştıracağım. İyice birbirine iyice özdeşe birbirine geçmesi gerekiyor. Tostumuza yağlı kağıdımızı serelim. Şöyle harcımızı ikiye bölüyorum. İyice yayıyoruz. İnce bir tabaka oluşturuyoruz. Çok kolay. Şöyle iyice yaydım. İnce bir tabaka olarak yaydım. İyice düzeltip dört köşe haline getirdik. Şöyle katlayacağım. Tostumu kapatıyorum. Biraz pişireceğiz. Şöyle hemen hemen pişireceğim. Kaşarlarını ekliyorum. Şöyle katlayacağım üstüne. Bunlar katlıyorum. Birebir katlıyorum. Ve tostum hazır. Evet, tostumuzu böyle ve tostumuzu şöyle. Evet, tostumuz tamam. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Şöyle ikiye bölüyoruz. Şöyle ekliyoruz. İkinci parçayı da sizin için böleyim.